Bizleri ekran başında izleyen sevgili öğrenciler, kıymetli misafirler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yıl dönümü. Coşkumuz yüreklerimizden taşıyor.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlama programımıza hepiniz hoş geldiniz. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Paşeli Beşli'nin 23 Nisan mesajı ile programımıza başlıyoruz.
Sevgili çocuklar, egemenliğimizin 101. yaşını ellerimizde bayraklarımız, yüreklerimizde coşkumuz ile kutlamanın onur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sevgili çocuklar, içinden geçtiğimiz bu zor günlerde ufkumuzu karartmaya çalışan tüm engellere rağmen sizler tebessümlerinizle dünyaya güzellik saçmaya devam ediyorsunuz. Dünyanın dört bir yanından çocuklar bayramınıza eşlik ediyor, heyecanınıza ortaklar, hep birlikte daha adil, daha huzurlu bir dünyayı müjdeliyorsunuz. Pandemi şartları aramıza mesafeler koysa da yüreklerimiz yan yana. Gün sizin, bayram sizin çocuklar, heyecan sizin, coşku sizin çocuklar, gelecek sizin, umutlar sizin çocuklar. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi bitirirken, ülkemiz ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum.
Müdürümüze bu anlamlı konuşmasından dolayı teşekkür ederiz.
Doğdun ufkumuza bir güneş gibi, ben sana hayranım egemenlik. 101 yıldır kucak açarsın, kollarını aç da sar egemenlik. Şimdi öğrencimiz Aysima Yıldırım'ın şiirini dinliyoruz.
23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten feyiz aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, göklerde dolu, nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Şimdi de öğrencimiz Mustafa Doruk Sever 23 Nisan konuşmasıyla bizlerle.
Pandeminin vurduğu koskoca dünyada ikinci yılımızı geçiriyoruz. Okulumuzdan, öğretmenlerimizden, arkadaşlarımızdan uzak. Buruz. Atatürk'ün armağan ettiği 23 Nisan adı gibi neşe dolduruyor insanın içine. Her şeyi süsleyip hazırlayacağız. Ve en yüksek sesimizle yeni şarkılarımızı söyleyeceğiz. Tüm dünyanın çocukları sesimizi duyacak. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bu bahar havası, bu bahçe, havuzda su şırıl şırıldır. Uçurtmam bulutlardan yüce, zıp zıp zıplarım pırıl pırıldır. Sevgili çocuklar, kağıtlarınızı alıp ekranlarınıza yaklaşın. Neslihan Şen ile origami yapıyoruz.
İzmir Begem'den merhaba çocuklar. Esenyurt Çevrim İçi Çocuk Şenliği'ne katkı sağlamak için sizlere bu videoyu hazırladık. Begem olarak origami sanatı aracılığıyla 23 Nisan coşkusunu kağıda hep birlikte dökelim istedik. O zaman başlayalım. Öncelikle sevginin ve mutluluğun simgesi olan kalbimizi yapacağız. Origamide yapıştırıcı, makas kullanmamam gerekiyor. Origaminin amacı zaten kağıdı katlayarak figürler, şekiller elde etmek. Şimdi dikdörtgen şeklindeki kağıdımızı nasıl kare şekline getireceğiz ona bakalım. Dik bir şekilde kağıdımı tutuyorum. Sağ alt köşeden uzun kenarına doğru kağıdımı yatırıyorum. Biz bu katlama şekline tepe katlama diyoruz. Zaten kalbimizi tepe katlama şekliyle yapacağız. İki ucunun birbirine denk geldiğine emin olduktan sonra kenarlardan katladığım kısımdan iyice bastırıyorum. Burada dikkat etmem gereken tırnak ütüsü. Bu tırnak ütüsünü dikkatli bir şekilde yapmam lazım. Ve iyice bastırıyorum. Neden? Çünkü kağıdımızda kat izinin belli olması gerekiyor. Bakın bir üçgen şekli elde ettim ve burada da dikdörtgen var. Şimdi dikdörtgen kısmı geriye doğru katlıyorum. Yine burada dikkat etmem gereken yer uçlarının birbirinin üzerine denk gelmesi. Ne ileride ne geride olacak çocuklar. Denk geldiğine emin olduktan sonra yanlardan bastırdım ve yine ne yapıyorum? Tırnak ütümü yapıyorum. Bastırın iyice çocuklar, bastırın bastırın. Evet. Açıyorum. Ters çevirdim ve bu sefer geriye doğru bir kez daha katladım ve yine ne yapıyorum? Tırnak ütüsü.
Şimdi kağıdımı bu kısmını, dikdörtgen şeklindeki kısmını ayıracağım. Bunun için yapmam kağıdımın uç kısmına, yani yukarıdaki uç kısmına bastırıp diğer elimle de dikdörtgen şeklinde olan kısmı ayırmak. Yavaşça geriye doğru çekiyorum. Bakın, tırnak ütüsünü güzel yaparsam kağıdı ayırmak o kadar kolaylaşıyor. Açalım. Bakın, kare şeklini elde ettik. Daha sonra kağıdımı tepe noktası yukarı gelecek şekilde yerleştirdim. Ve yine ne yapıyoruz? Tepe katlama yöntemi yapıyoruz değil mi? Tepe katlama yönteminde iki ucun birleştiriyorum. Neden tepe katlama diyoruz? Bakın ne şekline benziyor bu? Bir tepe ya da dağ. Bu tekniğin diğer adı da dağ katlama tekniği. Daha sonra kağıdımın ortasını bulmam gerekiyor. Onun için ne yapıyorum? Yine üst köşesi yukarıya gelecek. Alt tarafıyla üst tarafı birleştiriyorum. Yine ne tekniğini uyguladım? Tepe katlama tekniğini. Burada kağıdımın ortasını belirledim çocuklar. Bakın ortada bir çizgi. Evet. Şimdi yine üçgenimizin üst kısmı yukarıda kalacak şekilde kağıdımı koydum. Alttaki kısmı yukarıya doğru katlıyorum. Yine net katlıyoruz. Tepe katlama. İki ucun üst üste geldiğinden emin olduktan sonra yanları bastırıyorum çocuklar. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da tepe katlamayla birleştirdim. Üst üste geldi ve bastırıyorum. Tırnak ütüsünü çok dikkatli bir şekilde yapın bakalım. Evet, bakın iki tane kulağımız oldu. Şimdi kağıdımı ters çeviriyorum. Yine üst kısmındaki bakın 1 ve 2 yaprak şeklinde oldu, gördünüz mü? Şimdi bunları geriye doğru katlamam gerekiyor. Bu sefer yine katlama tekniğimiz hangisiydi? Evet, tepe katlama. Şimdi kağıdı geriye doğru yine tepelerin birbirlerine denk gelmesi gerekiyor değil mi? Bakın bu noktaya çok dikkat etmem gerekiyor çocuklar. Uçları birleştirdikten sonra parmağımla koruyorum. Ve ne yapıyorum? Önce yavaş bir şekilde bastırıp sonra da ne yapıyorduk? Tırnak ütüsü. Tırnak ütüsünü güzelce yapıyorum.
Evet, bakalım. Ben bu şekli tavşana benzetiyorum çocuklar. Bakın iki tane kulak oldu. Şimdi bu kulakları içe doğru katlamam lazım. Açalım bakalım. Hop, kulakları açtık. Şimdi bunu içe doğru katlayacağım. Yine bakın çocuklar, yukarıdaki tepeyle aşağıdaki tepeyi birleştireceğim. Kağıdımı dikkatli bir şekilde açtım ve yukarıdan bastırıyorum. Bakın, kulaklar kayboldu. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa yapıyorum. Çevirdim. Kulağını açıyorum. Evet. Ne yapıyorum yine? Tepe noktasını içe doğru katladım. Bu kulağı da iyice saklayayım. Kimse görmesin. Yine ne yapıyorum? Tırnak ütümü yapıyorum. Yavaş yavaş kalp formuna ulaşıyoruz değil mi çocuklar? Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane sivri yer var. Ve benim bu sivri yerleri yok etmem lazım. Ne yapıyorum? Çizgili kısım altta kalacak şekilde yatırdım. Ve bu sefer küçük bir üçgen yapacağım. Bu üçgeni elde etmek için hop bastırdım. Bakın küçük bir üçgenim oldu. Yine aynı işlemi burada da uyguluyorum. Ne yapıyorum? Küçük bir üçgenle tırnağımın ucuyla hop bastırdım. Çevirelim. Yavaş yavaş ulaşıyoruz değil mi? Şimdi sivri kalan yerler bu taraflar. Aynı yöntemle diğer bu tarafları da katlayacağım. Çevirdim yine. Çizgili taraf altta kalacak, unutmayın. Buradan da yine ne yapalım? Bir üçgen yapalım. Geriye doğru katladım. Aynı şekilde buradan da katlayalım çocuklar. İki üçgenin aynı hizada olmasına da dikkat edelim. Bakın uçları nerede? Ortadaki çizgide. Evet çocuklar, çevirelim bakalım kalbimiz olmuş mu? Evet, sevgi dolu kalbimiz bitti. Aferin çocuklar. Eminim ki siz de çok güzel yapmışsınızdır.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Şimdi de Emel Metin öğretmen ve arkadaşları Tahin ile Tarçın'ın kukla gösterisini hep birlikte izliyoruz.
Merhaba çocuklar ve tüm Esenyurt'a sevgiler. Ben Emel öğretmen. Şimdi size bugün iki tane konuğum var. Bir tanesi Tarçın, bir tanesi de Tahin.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar. Merhaba, evet. Şimdi onlar size bir şey söyleyeceklermiş.
Evet, mesela ben şarkı söylemek istiyorum.
Ben de.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Ben de biliyorum bu şarkıyı. Ben de biliyorum.
Ha, söylesene.
Siz söyleyin, daha tatlı oluyor. Peki niye bu şarkıyı söyledin?
Neden?
Çünkü bugün 23 Nisan.
Ne? Bugün 23 Nisan mı geldi mi?
Evet, geldi 23 Nisan bugün.
Ya nasıl ya? Ya.
Dili dolaştı çocuğun heyecandan.
Hay evet, ben bugünü bekledim. Bugün çocuk bayramı.
Evet, Atatürk bugünü bizlere armağan etmiş.
Hay iyi ki de etmiş. Ne kadar güzel bir bayram böyle.
Gerçekten çok güzel. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi TBMM açıldı.
Ne? TB?
TBMM yani o onun kısaltması.
Ha anladım, tamam. TBMM açıldı ve bugün bize armağan edildi.
Evet, aynen öyle oldu. Evet çocuklar, bugün bizim bayramımız, çok mutluyum. Bütün dünyada tek olan, ülkemizde tek olan bu bayram bizler için. Yani dünyada tek, söyleyemedim. Dünyada çocuklara bayram hediye edilen tek ülkeyiz. Ha, şimdi toparladım.
Ha evet, biraz dilin dolaştı. Sen de heyecanlısın.
Ah, 23 Nisan sonuçta heyecanlıyım. Peki sen bize bir de şiir okur musun Tarçın?
Okurum. Hangisini okusam? Bir dakika. Neydi? Sevinçliyiz hepimiz. Çünkü 23 Nisan. Süsler iser bir yanı. Bugün 23 Nisan.
Ya davulcu gibi okudun. Ya böyle okulda okuyor gibi okusana.
<laughs> Ay tamam, etkilendim galiba. Tamam. Bugün 23 Nisan. Neşe doluyor insan. Süsler iser bir yanı. Yaşasın 23 Nisan.
Teşekkür ederiz Tarçın. Ha, sen uydurdun galiba şu an.
Yo, ezberlemiştim.
Çok güzelmiş. Olsun yine de çok güzelmiş. Teşekkür ederiz. Aa, peki artık ayrılma saati gelmiş, öyle diyorlar.
Kim diyor?
Emel öğretmen. Yo, ben bir şey söylemedim.
Aa, ayrılacak mıyız?
Çocuklarla vedalaşalım isterseniz.
Ya çok tatlılar.
Bence de çok tatlılar ve sizi izliyorlar şu an.
İzliyorlar, izliyorlar. Ya ben sadece bir şey daha soracağım.
Ne soracaksın?
Tahin'e soracağım.
Ay sor hadi.
Tahin, kaç yıl olmuş?
Neye?
23 Nisan 1920'den bu tarafa.
Aa, bilmem, hesapla.
Ay, 101 sanki.
Evet, 101 yıl.
Vay, bayağı büyük bir sayı, bayağı olmuş.
Evet, bayağı olmuş, neden ki?
Biz de o yaşımıza kadar yaşar mıyız Tahin?
<laughs> Sen bir kuklasın, zaten yaşarsın istediğin kadar.
Ha doğru, unutmuşum. Ben bir kuklayım. İstediğim kadar yaşarım.
<laughs> Sizi dinlemek çok güzel çocuklar ama artık vedalaşalım. Esenyurt tekrardan hepinize sevgiler, selamlar. Ve tüm çocukların gözlerinden öpüyorum. Sen?
Ben de öpüyorum hepinizi.
Öpüyoruz çocuklar. Hoşça kalın çocuklar.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim. Oynasınlar, oynasınlar türküler söyleyerek, oynasınlar. Dünyayı çocuklara verelim. Sezer Ortadağ öğretmen ve minik notalar, müzik dinletileriyle bizlerle.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Esenyurt 23 Nisan Çocuk Şenliği'nde Minik Notalar olarak biz de size eşlik edeceğiz. Bu şarkı hepinize gelsin.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Her bir çocuğun hayatını bayram tadında yaşaması dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Dünya Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Düş atıyla uçarım ben, yıldızlarda kalır izim. Büyükler çocuk dese de ilk adımız sevgi bizim. Esra Engin öğretmenimiz Anadolu masallarından Göğsü Kınalı Serçe masalıyla bizlerle.
Merhaba çocuklar. Ben masal öğretmen Esra Engin. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Nice sağlıklı, umutlu bayramlarınız olsun. Bugün sizlere bir masal anlatacağım. Anadolu masallarından bir masal seçtim. Çok sevdiğim bir masal. Göğsü Kınalı Serçe. Hadi o zaman başlayalım masala. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok ama çok eski zamanlarda gökyüzü şimdiki gibi çok yukarıdaymış. O kadar yukarıdaymış ama yeryüzünde yaşayan insanların, hayvanların hayallerini dinlemeye bayılırmış. Onları dinledikçe daha da bir parıldarmış. Gündüzleri güneşle yeryüzünü ısıtır, aydınlatır. Geceleri yıldızlarla kendini süslermiş. Gel zaman git zaman insanlar hayat telaşına, geçim derdine düşmüşler ve hayal kurmaktan vazgeçmişler. Gökyüzü birazcık aşağıya inmiş, dinlemiş. Hayır, duyamıyor hayalleri. Biraz daha aşağıya inmiş, tekrar dinlemiş. Yine yok. Daha aşağıya, daha aşağıya inmiş. Çok sinirlenmiş, çok öfkelenmiş. Kara kara bulutlarını toplamış, şimşekler çakmış, fırtınalar koparmış. Artık o kadar aşağıya inmiş ki, hani şu gördüğümüz kocaman dağlar var ya, artık onlar gözükmüyormuş. Ağaçlar dallarını aşağıya doğru uzatmak zorunda kalmış. Evet, artık gökyüzünde uçan bir tek kuş bile yokmuş. Neyse, dönelim masala. Şimdi derenin kıyısında bir söğüt ağacı varmış. Bu söğüt ağacının alçak dallarından birinde de bir kuş yuvası. Bu kuş yuvasından bir gün çıtırt diye bir ses gelmiş. Evet, bir yumurta. Çıtırt çıtırt. Sonra gökyüzü bir anda kendini aralamış. Oradan bir ışık göndermiş yumurtanın üzerine. Neden mi? Biraz sonra nedenini anlayacaksın.
Dönelim yumurtamıza. O yumurta çıtırt çıtırt demiş. Sonra bir anda açılmış. İçinden böyle ıslak ıslak tüyleri, yapış yapış tüyleri olan küçücük bir gagası olan bir serçe çıkmış. Bu serçenin göğsündeki tüyleri kına renginde olduğu için annesi ona göğsü kınalı serçe adını vermiş. Masallarda zaman çabuk geçer değil mi? Bizim göğsü kınalı serçe de büyümüş de büyümüş, büyümüş de büyümüş. Nasıl mı büyümüş? Annesinin anlattığı masallarla büyümüş. Çok güzel masallar anlatıyormuş annesi ona. Ama bazen çok üzücü masallar da, hikayeler de anlatıyormuş. Onu da anlatayım size. Evet. Bak yavrum, bak göğsü kınalı serçem. Eskiden bu gökyüzü o kadar yukarıdaydı ki biz sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla gökyüzünde özgürce uçardık. Havada taklalar atar, rüzgarla dans ederdik demiş. Göğsü kınalı serçe bu hikayeyi ne zaman dinlese çok üzülüyormuş. Çünkü o uçmak nedir bilmiyormuş ki. Bir sabah göğsü kınalı serçe erkenden uyanmış. Karnı nasıl acıkmış, nasıl acıkmış. Hemen koşmuş gitmiş fıtı fıtı çayıra. Başlamış karnını doyurmaya. 1, 2, 3, 4 derken oh, çok güzel doyurmuş karnını. Sonra uzanmış çimenlerin üzerine, dikmiş ayaklarını yukarıya, en sevdiği şeyi yapmış. Hayal kurmaya başlamış. O kara kara bulutları bir şeylere benzetmeyi çok seviyormuş göğsü kınalı serçe. Aa, bu bir pamuk şekeri. O da bir dinozor. Orada da bir araba mı var? Evet evet, araba. Hoş geldin tavuk. Evet, bunu yaparken bir anda aklına bir fikir gelmiş. İnanılmaz bir fikir ama. Demiş ki, ben bu gökyüzünü ittirebilirim. Evet evet. Ayakları yukarıdayken başlamış gökyüzünü ittirmeye. İttirmiş, ittirmiş, ittirmiş. Sonra çayırın bittiği yerde bir orman varmış. Ormandan bir hayvan çıka gelmiş. Kim mi gelmiş? Şöyle uzun boyunlu olan. Evet, zürafa. Hey, göğsü kınalı serçe, sen ne yapıyorsun orada? Diye sormuş. Ben gökyüzünü ittiriyorum. Onu eski yerine geri göndereceğim. Sonra da annem bana uçmayı öğretecek demiş. <laughs> Diye gülmüş zürafa. Sen mi? O küçücük bacaklarınla mı ittireceksin gökyüzünü? Yapamazsın. Vazgeç demiş.
Gözü kınalı serçe vazgeçmiş mi? Vazgeçmemiş. Devam etmiş gökyüzünü ittirmeye. Sonra ormanda bir hayvan daha çıka gelmiş. Evet, uzun hortumu olan, çok güçlü olan fil. Yaklaşmış gözü kınalı serçenin yanına. Hey, gözü kınalı serçe, sen ne yapıyorsun orada diye sormuş. Ben gökyüzünü ittiriyorum. Onu eski yerine geri göndereceğim demiş. Fil başlamış gülmeye. <laughs> Sen mi? O minnacık bacaklarınla mı ittireceksin gökyüzünü? Bunu ben bile yapamam. Bak ne kadar güçlü, kalın bacaklarım var. Yapamazsın bunu demiş. Gözü kınalı serçe yine vazgeçmemiş. Devam etmiş gökyüzünü ittirmeye. Sonra ormandan bir ses. Wow diye. Evet, ormanlar kralı aslan gelmiş. Yaklaşmış gözü kınalı serçenin yanına. Demiş ki sen ne yapıyorsun burada gözü kınalı serçe? Ben gökyüzünü ittiriyorum. Onu eski yerine geri göndereceğim demiş. Ona da açıklamış. Aslan başlamış gülmeye. <laughs> Sen mi? Bunu ben bile yapamam. Bak ki ben ormanlar kralı aslan. Bunu ben bile yapamazken sen nasıl yapacaksın demiş. Gözü kınalı serçe yine de devam etmiş. Hatta neşesi yerine gelsin diye başlamış bir şarkı söylemeye. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu. Pırrrr. Şarkıyı söylerken bu sesi ormanda biri duymuş. Bir çocuk. Şarkıyı dinlemiş, hemen koşturarak çayıra doğru gitmiş. Bir bakmış ki bir tane küçük serçe yatmış çayırın üzerine, çimenlerin üzerine, ayaklarını yukarı dikmiş, böyle böyle bir şey yapıyor. Hey minik serçe, sen ne yapıyorsun orada diye sormuş. Ben mi? Ben gökyüzünü ittiriyorum. Onu eski yerine geri göndereceğim, sonra gökyüzünde uçacağım demiş. Aa, gerçekten mi demiş çocuk. Biliyor musun? Ben bugüne kadar hiç gökyüzünde uçan bir kuş görmedim. Hem ben de çok rahatsızım gökyüzünün bu kadar aşağıda olmasından. Ben de sana yardım edebilir miyim demiş. Tabii demiş minik serçe. Gel birlikte ittirelim. İkisi birlikte oturmuşlar, başlamışlar gökyüzünü ittirmeye. İttirmişler, ittirmişler. O sırada gökyüzü bir anda kıpırdamış. İnanamamışlar. Birbirlerine bakmışlar. Gördün mü? Gördün mü? Evet, gökyüzü hareket etti. Bu sefer daha güçlü ittirmeye başlamışlar. Evet, oluyor, oluyor.
Sonra gökyüzünde kıpırdadığını gören tüm hayvanlar yanlarına gelmiş. Hepsi birlikte ittirmeye başlamışlar. Güzel haberler çabuk yayılır değil mi? Sonra o köyde yaşayan herkes başlamış gökyüzünü ittirmeye. Şehirde yaşayanlar, ülkede yaşayanlar bu güzel haber bir anda yayılınca tüm dünyadaki herkes gökyüzünü ittirmeye başlamış. İttirmişler, ittirmişler ve bir anda hop diye gökyüzü eski yerine çıkmış. Sonra ne mi olmuş? Bizim göğsü kınalı serçeye annesi uçmayı öğretmiş. Gökyüzünde kanat çırpmış, rüzgarlarla dans etmiş, havada taklalar atmış göğsü kınalı serçe. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatan benim başıma. 2, ikinci elma sizin başınıza. Üçüncüsü mü? Üçüncüsü hayallerinden asla ve asla vazgeçmeyenlerin başına gelsin. Unutmayın, hayalleri büyük olanların gerçekleri de büyük olur. Hayallerle kalın. Mutlu bayramlar. Hoşça kalın.
Gelecek 23 Nisanları daha bir coşkulu, daha bir heyecanlı kutlamak dileğiyle. Bize bugünleri armağan edenlere saygıyla selamlıyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101. yıl dönümü sebebiyle hazırlamış olduğumuz kutlama programımız burada sona ermiştir. Hoşça kalın.